Afife Hatun.
Kiraz Ağa, ne yaptın, seçtin mi hatunları?
Elbette seçtim. Bir de siz bakın.
Hangileri?
Şu uzun boylu, bir de hemen onun yanındaki hatun var. Sordum, sual ettim. Hareme yeni gelmişler. İkisi de ateş parçası.
Fena değiller. Diğeri kim?
Onda biraz kararsız kaldım. Şu nakış işleyenle arkasındaki.
O sarışın olan mı?
Evet.
İkisi de gelsin.
Hmm. Ben bunu niye düşünemedim acaba?
Çağır. Meşkaneye de bir konuşayım.
Baş.
Hatice Sultan nerede? Birden kayboldu.
Mahidevran Sultan'ın dairesinden çıkmıyor. Gülfem Hatun da orada.
Kim bilir ne hain emeller peşindeler. Afife de katıldı aralarına.
Sizin kudretiniz karşısında boyun eğeceklerdir sultanım.
Söylediklerimi anladınız değil mi? Hiç kimseye bu geceden bahsetmeyeceksiniz.
Anladık Afife Hatun.
Kiraz Ağa, götür hatunları. Yarına kadar ortalıkta gözükmesinler.
Merak etmeyin. Kızlar, düşün önüme. Gün doğdu size, gün. Hadi.
Sultanım.
Çıkan hatunları mı seçtiniz?
Evet. Kiraz Ağa hazırlayacak.
Güzel. Sana bir hatun daha söyleyeceğim. Geceye bilhassa onun katılmasını istiyorum.
Kim? Kızlar, hadi yatın uyuyun artık. Sen dur. Firuze sen misin?
Evet benim.
Yarın akşam hünkârımızın huzuruna çıkacaksın.
Ben hünkârın.
Şşt, sessiz. Kimse bilmeyecek bunu. Duydun mu beni? Eğer canını seviyorsan susacaksın.
Sultanım, arzu ederseniz yarın bahçeye çıkalım. At gezintisi yaparsınız.
Gülşah,
Buyurun sultanım.
Rüstem Ağa'dan uzak dur.
Sultanım ben...
Ona nasıl baktığını gördüm. Durduk yere adamın başını belaya sokma.
Sultanım.
Gel Sümbül.
Sultanım az evvel bir şey duydum. Afife Hatun bir eğlence tertip etmiş.
Sefer varken ne eğlencesiymiş bu?
Eğlence has odada. Hünkârımız için.
Afife Hatun harekete geçti demek.